Selamünaleyküm arkadaşlar. Bakın dün bu odunu pat patlan şuraya getirdik. Bu kesilecek, yanacak. Kaynım yukarıda tikenler kesiyor. Bak sese. Kocam şu karşıda fındık temizliyor. Şimdi onun yanına gideceğim. <laughs> Biraz video çekeyim dedim bugün. Ondan sonra biraz onun yanına gideceğim. Hava güzel birkaç gündür. Biraz ateş yakacağız. İşimiz çok. Ha, kaynım herhalde sürdürecek var tarlayı ki. Yukarıda şey kesiyor. Dün odunu da almıyordular. Pat pattan alalım alalım. Yağmur yağınca kapıda kesersin onu dedim. 40 yılda bir dinlerler beni işte, 40 yılda bir. Bazen işe yarar, bazen yaramaz. Ay ben 10 dakika video çekemem, sıkılırım yani. Bak benim adam ta karşıda gözüküyor. Görüyorsunuz mu? Fındıklıkta. Murat nerede? Murat'ın koyunları yok piyasada. Murat nereye kaybolmuş? Ben bir telefonla gideyim biraz dışarılara. Ben burada 5 dakika 10 dakika iyi sıkılırım ben. Ben arkadaşlar video çekmek benim işim değil, sıkıyor beni. Ay, mutfak dolaplarımı yaptıramıyorum. Bir hayırsever çıkmadı. Bakın mutfak dolabım yok arkadaşlar. Ay ay. Önceden çok seviyordular beni de. Şimdi seven de yok, hiç kimse de yok. Soba, gügümler böyle. Sobayı kıstım biraz, şimdi gidiyorum. Diş kapıdan doğru fındıklara. Biraz her taraf dağınık ama olsun, kusura bakmayın. Ay, lastiklerim içi toz olmuş, ah garibim. Herkes sosyete Nevim diyordu. Bu da kapının önünde portmanto. Ay. Bunlar da odunlar. Kesiyoruz, yakıyoruz. Daha camlara perde asamadık. Bak. Görüyor musun? Perde asamadık daha camlara. Vallahi daha ay ben gözüküyorum orada. Daha camlara perde asamadık. Ya. Bu odunu dün 40 davayla getirttim buraya. Bak herek sivrilemiş orada. Koyunların birazının bacakları topal. Çıkarmışlar çatıya. Ne olacak bilmem. Öyle yani. Şimdi bu odun kapıda kesilecek. Kapıya gelen odun kesilecek. Buraya böyle duvar yaptı adam. Bakın gördünüz mü? Böyle çok tuğla aldık. Tuğlaya verdiğimiz para. Vallahi billahi. Daha eve bak boyanmamış. <laughs> Daha çatının ısıtıcıyı taktık ama daha ısıtamadı. Bak güneş enerjisini de taktık. Daha şey contaları şey olmuş. Bir şey olmuş işte, bir şeyler diyorlar. Bunlar da ne diyorlar bilmiyorum. Anlamıyorum bunların işini. Biraz gideyim fındıklığa doğru.
Koyunlar nerede? Murat nerede? Aa, koyunlar aşağıda. Murat herhalde babasının yanında. Koyunlar, koyunlar. Bu fındıklık böyle dibe doğru. İstanbul'daki kaynımın da buradaki ufak kaynım yapıyor onu. Biz de ortanca kaynımın o yanki tarafta, biz de orayı yapıyoruz. Dün su deposunda fişi unutmuşum. Ay taşmış. Kaynım nerenin tikenini kesiyor? Ne edecek orada? Ha burayı da biz temizleyeceğiz baksana. Bakın ki bu sene kestanenin tadına bakamadık. Güya köyde yaşıyoruz. Kaç tane kestane ağacı var ha burada. Hiçbir şey yaramadılar. Hiçbir şey yoktu yani. Aa, burada odun var gene. Baksana kesmiş. Sıyırmışlar dün dalları. Bayağı odun etmişler. Ben bura çok çamur, bak burayı sürdürmeye kalktım arkadaşlar. Geldi buraya kadar kepçe. Mahvetti o gün, çamurluydu yol, gelmez olaydı. Daha batırdı burayı. Aa, baksana burada şey varmış, odun. Nereden baksan iki pat patlık odun. Buraya kim taşımış bu odunu? Dalları sıyırmışlar. Dün çektikleri dalları, aferin, bensiz bir şey yapmışlar. Duymasınlar beni, benden bir aferin aldılar maşallah. Kaynıma sesleneyim de pat pat onda. Bunu da atsın kapıya. Çamura batacağım. Baksana bayağı odun etmişler burada. Aferin benim kocama. Kocişime aferin. Ay. Görüyorsunuz mu dalları? Şimdi bu dalları yakacağız arkadaşlar. Bu dallar yanacak. Biliyorsunuz mu? Bu dalları yakacağız. Böyle bunlara veriyoruz ateşi. Cayır cayır yanıyorlar. İyi, bana zahmet etmemişler sağ olsunlar. Bu odunu taşımışlar. Ben de şimdi ince dallar kesiyor fındıkların dibinden. Onları taşıyacağım. Bak hareket etmişler. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Dur azıcık da kocamın yanına çıkayım. Bugün biraz dedim, biraz uzun olsun video. Yani. Tabi izleyin arkadaşlar. Bana boşuna zahmet etmeyin. Ay, fındıklığa çıkıyorum bakın bu arada. Uf. Bayağı iş görmüşler ha maşallah. Bensiz. Ben pati görüyordum evde. Yemek yapıyorum. Bir şeyler ediyorum. Birkaç gündür hiç içeri çıkmadım.
İyi oluyor evde oturunca da eve alışmış oldum ha. O canavar burada çekecek. Bana iş bırakmaz da ben eldivenleri de unuttum, video çekeceğim. Tüh. Uf, bura rampa ya. Çok yoruyor beni. Murat nerede? Koyunlar nerede? Bak aşağıda da odun var ama oraya pat pat inmiyor. Pat pat iniyor da yol çamur bak. Battı yol işte, kepçe girdi. Bak bizim ev ne güzel gözüküyor. Buradan güzel gözüküyor. Görüyor musunuz? Ay. O aşağıda eltimin evi. Tepeye çıktım tam. Murat! Bu Murat nerede? Niye taşımıyor bu dalları? Lan siz bayağı odun etmişsiniz ya. Bensiz. Ben Harun'a diyeyim de alsın onlar Harun. İki pat pat odun var orada. Aferin size. Size aferin. Oralara sıyırıp dökme dal mal. Dal taşıyamam ben. Ya Murat aşağılarda herhalde, görünmüyor. Koyunlarla aşağı gitmiş. Murat nerede la? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Hadi hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kocişim orada dal sıyırıyor. Hadi görüşürüz.